Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Gençler, bugün birazcık çok halim yok. Çünkü videodan önce şaka maka bir iki saat, bakın abartmadan bir iki saat maden yaptım. Acayip gözlerim çöktü, öldüm. Ne dediysem haklıyımdır. Ee, ne dediysem dört tane elmas. Hepsini birazdan koyacağım, boşaltacağım. Gözlerimden uyku geliyor çünkü çok yoruldum. Lapisler buraya. O kadar kötüyüm ki anlatsam bilemezsiniz. Kaç saattir burada maden yapıyoruz. Gözlerim uyku girmiyor. Şimdi arkadaşlar bir sürü dungeon buldum. Hem de nasıl çöpler çıktı. Neredeyse üç dört tane dungeon buldum. O kadar maden yaptım ki bir iki saat bakın. Verimlilik üç ile servet iki buldum. Çok iyi. Şimdi bunları basacağım. Ama vallahi de bir iki saattir maden yaptığım için biteyim. Ama şu anda ee, çok iyi kazmam. Pıtı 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 kırıyor. Hatta şu ocakı üstünde test etmek isterdim ama öyle bir şey yapmayacağım. yirmi iki tane de burada pişmiş. Şunu şuraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Şunu alayım. Onu da buraya koyayım. Acayip yorgun, değişik bir günüm geçti. Şu anda da yatak arıyorum. Bir türlü bulamadım. Evimde creeper patlamış. Düzelttim de yatak yok. Abi ya, köylerden hiç yatak çalmaya niyetli değilim ama çalmak zorundayım. Bir de ben yatağı buraya atmışım bir tanesi. Allah Allah. Ama burada yatak yok. Bak burada var. Bunu çalıyorum. Benim parktan bazı arkadaşlarım da beni takip ediyor. Yarısı eski evine taşın dediler ama taşınmayacağım. Aslında bugünkü konum ee, bugünkü konum ev, eski evime buraya taşıyacaktım ama vazgeçtim. Şu tarlayı toparlayayım. Yok ya. Orada oruçluyum ben şu anda. Oyunda oruçluyum. Bunu falan yiyemeyeceğim. Ama, ama bir dakika ya, gündüz yapayım ben. Saat Gündüz yapayım. Video başladı çünkü çok oldu. Allah minik pisicik. Gitme sana zarar vermeyeceğim de. Ay bayağı bir yorgunum ya. Gözlerimden yaş akıyor. Da bak şu köylülere yardım edeyim. Şimdi parasında değilim zaten, hiç para istemiyorum. Ya kaç kaç stek stek şeyler buldum ya. Stek stek ya. Gördünüz. Bu, buna hayır bula, bulamadın diyemezsiniz de. Buldum yani. Anamın teriyle buldum. Kaç saattir maden yapıyorum. Maden ama işi çok zaten uzun sürdü. Hiç o konularda video açmadım. Alan patatesleriniz de sizin olsun. Aa, dur dur dur. Yok ya, yapmayacağım. Neyse. Oh oh oh. Şunun hepsini bloğa çevireceğim. Bakalım kaç bloğum olacak. Amacım aslında buydu. Ama ben bayağı ben bunları bir tane madenden buldum. O kadar büyük bir madendi ki maden maden değildi. Hayvan gibiydi. Altınlarımız da pişiyor. Demirlerin çoğunu şuraya aktarayım. Oh, oh, yemek işi sıkıntı yok. Şimdi ben size bu serveti falan nasıl gösterebilirim? Hmm, gösteremem. Aslında gösterebilirim Nether'a gidip. Bir şey diyeceğim. Benim o kadar şeyim var. Ben niye gitmiyorum? Ama gidemem. Obsidiyenim yok. Ay ay. Neyse. O kadar yorulmadım be sen de Onur. Niye? He, istek de olmuş. Bunlar da istek de olmuş. Olmak daha çok var. Çalışmaya devam devam. Durmak yok. Uf, çok demirim var. Acaba kaç istek olacak? Neyse. Şimdi arkadaşlar burayı açıyoruz. Like atmayı ama bir unutmayalım be. Like'ımızı da patlatmayalım mı şu birazcık like, o kadar emek var. Hoppa. Altın Bey, Altın Bey. Hoppa. Şimdi geldik zırnanın zırt dediği yere. Bunları blok yapacağız. Yanlış da duymadınız. Bunları blok yapacağız. Heh, kızıl taşlar da burada. Bakınıyorum etrafıma.
on bir tane mi? Az değil mi? Ne yapalım? sekiz mi? O kadar şey sekiz mi veriyorsun? Tamam, ne diyorum koyayım. Şurası benim bakın. Burası blok yerim artık. Ya da evet, burası maden yerim. Buraya bütün madenlerimi buraya koyacağım. Zümrütleri de... Uf, hafızamı kaybedeceğim. Vallahi kaybedeceğim. Zümrütleri falan birazdan koyacağım. Bekleyin. <clears throat> Altınlar oldu. Oldun mu? Bir şey değil mi? Daha çok var. Dur. Şurada sönsün. Üfleyeyim. Ya bunun sönmesine çok var. Neredeyse iftar olacak. Ben daha hiç acıkmadım. Çok iyi bir şey bu. Şu ev bence eski evimden daha bile kötü gerçekten. Belki arkadaşın dediğini yapıp taşınabilirim ya. Bilmiyorum taşınsam mı da taşınmayacağım. Bakayım. Ne? Pillager? Onun ne işi var? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Aa, baskın! Bu bölümde baskın durduracağız. Oğlum sen benim... Sana bak, çok gıcık oldum. Geber. Şimdi sen gel. Sizin kuleniz var mı? Yani alırım, sıkıntı olmaz. Aha. Şimdi ama karnım acıktı benim. İftar var. Benim için. Şimdi baskın oluyor, bekleyin. Ama bu pillager'lar nereden geldi? Soru mu? Neyse. Bir şey diyeyim, ben şu anda şey tutamam ya, oruç. Baskın olacak, baskın. Hadi baskın. Evet oluyor. Şimdi benim koşup elmas setimi giymem lazım. Koş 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 koş.
Arkadaşlar, envanteri koruyu kapatıyorum. Aa, envanteri koru vardı, o da gidiyor. Öldüğüm anda iş biter. Baskın şu anda durdurabilir miyim bilmediğim bir şey yaptım. Niye? Hayır, ben onu yaparım. Ama niye köye gelirim? Hiçbir şey bilmiyorum ya. Ne? Dur. Benim elmas setim nerede? Elmas setim yok. Game mode'dan alacağım. Ya elmas setim kaybolmuş benim. Elmas set. Arkadaşlar sizden çok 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 özür dilerim. Bunun videodan sonra parasını ödeyeceğim. Bir sürü şeylerimi yakacağım ama okumada bir şeylere basacağım. Ama merak etmeyin, söz veriyorum ki ödeyeceğim ya. Ben niye böyle arıyorum? Sonsuzluk. Söz veriyorum ödeyeceğim. Güç beş. Tamam, game mode'dan çıkıyorum. Merak etmeyin, hemen çıktım. Şimdi geldik baskına. Beyler hepinizin oku benden daha güçlü değil ha. Benim saldırmam lazım. Dakika geçiyor. Gel lan. Yettiniz. Neredesin? Neredesin senin minik karınca? He? Oha! Lan set giymedim. Hayır, o kadar şey dökemem üstümde. Üstümde olan o kadar şey dökemem. Hayır! Abi game mode'a geçiyorum ya. Yok yok, olmadı. Ya. Bir şey diyeyim mi? Videonun ay ayarı kaydı. Ama şu anda ayarı kaydı. Game mode'a geçmeler. Oğlum in aşağı.
Ben ama ya. Bu baskını bir sonraki bölüm değil. Ben videoyu kapatıp durduracağım. Her şeyim etrafta ya. İnternet de kasıyor. Hadi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like da atın. Abone de olun. Görüşürüz. Bay bay.